Lan geç kaldım. Koş koş. Geç kaldım. Hoca beni geç kaldım görse beni öldürür, müdürün odasına yollar. Koş. Geldim. Geldim. Dodi sen niye geç kaldın? Çabuk müdür odasına git. Hocam sadece beş dakika geç kaldım ya. Bok beş dakika. on dakika geç kaldın on.
Hocam poposuna set takmış gibi geldi.
Ahmet o jeti alır popona koyarım, uçuttururum seni. İyi be, müdür sizden daha iyi.
Oğlum hep benim yemişsin eşek sıpası.
Az önce dediğim lafı geri alıyorum. Müdür hayırdır lan? Bir hoca bir sen. Hayırdır oğlum?
Evine git lan. Disiplin vereceğim sana.
Tamam hoca, bu dediğin lafları unutmayacağız. Sen göreceksin. Eve gidip biraz uyuyacağım. Ondan sonra ne olacağına bakarız. Şimdi müdüre bozkun atma zamanı.
Niye geldin lan eşek sıpası seni?
Hocam hiç uçan tekme yediniz mi?
Hayır, niye sordun ki?
Şimdi benden yiyeceksin şempanze kılıklı.
Vaçu! Aa!
Acil topuk yapmam lazım. Koş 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 koş. Acaba birisi gördü mü ya?
Buraya bak lan şempanze kılıklı.
Ses nereden geldi lan?
Seni şempanze kılıklı.
Aa!
Hop kardeşi nereye gidiyorsun? Like attın mı? Abone oldun mu? Senin ben giydiğin donunun fabrikasını öpeyim be ya.